Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine terastan damızlık kuşlarımızla alakalı güzel bir video yapmak için buradayız. Yavrularımız bayağı büyüdüler. Diğer damızlık kümesindeki kuşlardan bir takım, iki takım buraya kuşlar attım arkadaşlar. Onlarla da böyle güzel bir yayın yapalım dedik. Bugün sahiplendirmeye attığım yavrular arkadaşlar bakın burada. Bazı kendini bilmezler var arkadaşlar. Onları zaten hemen engelliyorum. Abuk subuk yorumlar yapıyorlar. Bizi izlemeden, bizi dinlemeden. Onlarla da alakalı bir iki cümle söyleyeyim. Ben kuşları sahiplendirmeye koyduğumda söylediğim kelime, ben her zaman kuşların arkasındayım demiştim. Neye 3000 puan istiyorsun diye kelime konuşmuş bir tanesi. Ağzımı bozmak istemiyorum. Öyle insanları da zaten hemen engelliyorum. Benim verdiğim emeğin yanında kullandığım yemin, ilaçların, bakımın yanında o istediğim rakam yani hiçbir şey arkadaşlar. İnsanların yani birçoğunuz görüyorsunuz, canlı yayınları, mezatları seyrediyorsunuz. Onlara da aslında lafım yok. Onlar da kendi emeklerinin karşılığını veriyorlar ama tezgahlardaki kuşları görüyorsunuz. Yani onlar sonuçta onlar da ekmek parası kazanıyor. Biz de bu işten geçimimizi sağlıyoruz. Artı kendi kuşlarımızı sağdan soldan toplama kuş değil. Yani bir de kuşumuzun arkasında duruyoruz. Ki kuşlardan uçuruyoruz, görüyorsunuz. Bakın bunların kardeşleri aşağıda uçuyor. Başladığı zaman o zaman konuşuruz, o zaman görüşürüz arkadaşlar. Kuşları da zaten Almanya'daki çok sevdiğim değerli bir abim var. Büyük ihtimal ona gidecek. Kuyruk sayısının fazla olduğunu videoda görmüş. Dediği de çıktı. Dediği gibi kuyruğu fazla. Kuyruğu fazla kuşları seviyor abimiz. Ona verdim gibi.
Güle güle beslesin. Zaten o abim benim kuşlarımdan daha önceden de almıştı. İyi yere gitti. Hayrını görsün abimiz. Anne bozkirlimiz arkadaşlar, abiler. 7 yaşında. Uçan kuşumuz, devamlı videolarını paylaştığımız dişi, bakın kanatlarını kuyruklarını atmadı. Değiştirmedi. O yüzden ben mecbur kaldım. Kuşun ekeliğini göreceğiz hep birlikte. O yüzden ben kanat kuyruk verdim. Oraya da yumurtlamış. Bu kuşumuzun yavrusu. Bu karşıdaki dişimiz. <clears throat> Bu da babamız. Bu da babamız. O da yaklaşık bir 6 yaşında var. O da yaklaşık bir 6 yaşında var. Biz kimseye zorla bir şey vermiyoruz. Kimse de arkadaşlar, abiler yanlış anlamayın beni. Kimse de bizden zorla bir şey almıyor. O yüzden birbirimize karşı biraz saygılı olalım. 3-5 tane kendini bilmez. Onlar zaten arkadaşlar, abiler, beni yakından tanıyanlar, bilenler bilirler. Böylelerine hiç prim vermiyorum, hiç konuşmuyorum, muhatap bile olmuyorum. Direkt engelliyorum. Beni izlemesinler istemiyorum. Onların varlığına ihtiyacım yok benim. Bu senenin en merakla beklediğim eşleşimi. Yavrular da büyüdü. Bakın yavrularını da şöyle göstereyim. Bir tanesi boz takkalı, bir tanesi düz boz. Biri anneyi vermiş, biri de babayı vermiş. Arkadaşlar bu bozu videolarını geçen sene sonbahara doğru çok paylaşmıştım. Kısa oynayan bir erkekti. Yalnız altı çok güzeldi. İnişi beni çok mest etti.
Bu kuşumuzu bu kuşumuzla eşledim. Bu da benim en eski kendi yavrum. 32 taklalı dişi. Daha önceden bu kuşların anneleriyle babalarını birleştirmiştim. Çok güzel kanat çalıştıran kuşlar çıkmıştı. Bu sefer de böyle yavruları eşledik. İlk yavrularımız da bunlar maşallah güzel sağlıklı büyüyorlar. Beyazlarımız büyüdü. Yine bu videolarını paylaştığımız kızımız kendi abisinin oğluyla eşleşti. Geçen sene bu iki kuşun çok güzel yavrularını uçurmuştuk, oynatmıştık. Biliyorsunuz bir dumanlı kirli, perçemli uçurmuştuk. Ama şimdi farklı kuşlar birbirleriyle ayrılar. Şu anda eş değiller. Burada yavrumuzun bir tanesi ufak bir kırgınlık var. İlacını verdik inşallah kısa zamanda toplar. Bir tane büyüyen yavrumuz vardı. O yavrumuz büyüdü. Yine. Arkadaşlar o sahiplendirme ile alakalı ben kime ne verdiysem bugüne kadar yani verdiğimiz kuşun sayısını bilmiyorum ama verdiğimde hep şöyle bir söz söylemişimdir. İyi de çıksa, kötü de çıksa mal benim. Ben sonuna kadar arkasındayım. Bunu da her zaman herkese söylemişimdir. Benden kuş alan abilerim, kardeşlerim, ben eğer yalan konuşuyorsam desinler ki yalan konuşuyor. Kötü de çıksa, iyi de çıksa kuş benimdir. Bugüne kadar Allah'a şükürler olsun bir tane kuşum dönmemiştir. Bir tane kuşum dönmemiştir. Buradaki kuşların hepsinin altından iyi çıkacak diye bir şey yok arkadaşlar. İlla ki bunların aralarında da kötü kuşlar çıkıyor. Bakın en basit söyleyeyim. Bu bozkirli takkalların altından sayısız yavru uçurdum. Sayısız yavru uçurdum. Bunların da hepsinin videoları, kayıtları Facebook sayfamda var. Dünyanın kuşunu uçurdum bunların altından. Çok güzel oynayanlar çıktı. Bir tane oynamayan çıktı. Sadece bir tane oynamayan. Oynamayan demeyelim de yani böyle istediğimiz gibi oynamadı. Bir takla, iki takla. İnanın bana, bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. O oynamayan kuşun altından bir yavru uçurdum.
Yani şimdi burada ne desek boş olur. İnanın hem yavruda hem ekede tarih yazmış bir kuş. Yani bunların içine illaki kötü de çıkar. Çok üst düzey kuş da çıkar. Zaten her ikinin altından kuş çıksaydı herkes kuş uçururdu, herkes kuş beslerdi. Ama bunlar yine bizim sevdiğimiz kuşlarımız, bildiğimiz kuşlar. Yılların vermiş olduğu bir birikim var, emek var. Biz bunlarla mutluyuz. Herkes kendi beslediği kuşla mutlu. Bunların içinden iyisi de çıkabilir, kötüsü de çıkabilir. Ama genelde uçurduğumuz kuşları siz de görüyorsunuz, paylaşıyoruz. Memnunuz. Bakın bugün bu sene 8. yılı kendi yavrum bu kuş. 2016'da bir tane yavrusu Antalya'da kupada 3. oldu. Servet abim de. 8 yaşındaki dişi. Burada bu dişimizin sayısız yavrusu var. Bakın bu boz yavru onun yavrusu. Birçok kuş yavrusunu da zaten sahiplendirdim. Bakın onun torunu. Pardon, kendi yavrusu. Yani seviyoruz yani bu kuşları. Emek verdiğimiz kuşlar. Bizi üzmeyen kuşlar. Herkese de saygı duyuyorum ben. Kimseye kırıcı, kötü bir söz kullanmıyorum. Kuşlarıyla alakalı olsun. Kendi şahıslarıyla alakalı olsun. Çünkü herkes bu işe emek veriyor. Bir şekilde emeğinin karşılığını alması gerekiyor.
Şimdi uçan hazır kuşu herkes alır arkadaşlar. Ben de göreyim, ben de alırım. İyisini göreyim, ben bu işin hastasıyım. Bakın içeride bir çift kuşum var. Daha önceden o kuşları ben seyrettiğim için, o kuşlardan bir tane uçurduğum için kuşlar satlığa çıktı, hemen bastım, parayı aldım arkadaşlar. Sağ olsun İbo abim var. Mustafa Çitak kardeşim aracı oldular, o kuşları aldım. Allah razı olsun onlardan. Kuşları göstermeyeceğim yalnız. Ben de bunun iyisinin hastasıyım. Hazır kuşu herkes alır. Önemli olan bu işe emek vermek. Biz normalde bu bozlara ortalama 4-5 ay kadar başlangıcında bir zaman biçiyoruz. Yani 5-6 aylık bir zaman sürecinde böyle yere oturuyorlar. Zaten 5 aylık bir asgari ücreti çalışmayı hesaplayın. Zaten siz bunun altından kalkamazsınız. O konuşanlara diyorum arkadaşlar. 3000 puana ne satıyorsun falan gibi konuşan bir arkadaş vardı. Ona söylüyorum. Bu iş gerçekten emek işi. Zaman isteyen bir iş. Kuş uçurucu abilerim, kardeşlerim beni çok iyi anlarlar. O öyle kurmalı saat gibi değil. Hemen istediğiniz gibi olmuyor. Her şey böyle kurmalı saat gibi gelişmiyor. Makine değil arkadaşlar. Bunlara verdiğim emeği siz benim bir görseniz başlangıçlarında. Kolay olsaydı herkes bugün kuş uçururdu, kuş oynatırdı. Kimse kuş aramazdı. Biraz da başınızı ağrıttım. Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Beni izleyen abilerime, kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Şimdilik kuşlarımızı da burada göstermiş olduk. Bazılarımızı kuşları buraya aldık. Yer değişimleri gerekiyor böyle bazen ara sıra arkadaşlar, abiler. O yüzden kümeslerin büyük olması avantajımız. Şimdi diğer kuşlarımızı biraz çıkaracağım arkadaşlar. Miroların da biraz yayılması gerekiyor. Onlar da epeyden beri dışarı çıkmıyorlar. Az biraz da onları dışarıda bırakayım. Onlarla da çekim yapalım. Sonra yayınımızı bitirelim. Şimdilik çok kısa ara veriyorum. Başınızı ağrıttıysam hakkınızı helal edin. İşte bazı böyle dengesizler olduğu zaman bizim de moralimiz bozuluyor ama takmıyorum arkadaşlar. Direkt hemen onun kayıttan düşüyorum. Engelliyorum. Hiç taviz bile vermiyorum arkadaşlar. Burası bir aile kanalı arkadaşlar. Dost meclisi.
Destek olan bütün abilerime, kardeşlerime de çok teşekkür ediyorum. Kuşun biri arkadan fırladı gitti.
Evet arkadaşlar, bugün de akşam üzeri böyle mirolarımızı bıraktık. Epeyden beri dışarı çıkmıyorlar. Ara sıra böyle çıkarmak, yaymak gerekiyor. Dışarıdan getirdiğimiz toprakla. Bahçede serçelerle başımız dertte. Burada da yabanilerle başımız dertte arkadaşlar. Kuşları rahat bırakmıyorlar. Kovalama sebebim normalde yem atıyorum bunlara ama burada yem attığım zaman geliyor, kuşların kafasını tutuyor. Kuşlara zarar veriyorlar. O yüzden kovalıyorum. Normalde bunları içeri kapattıktan sonra onlara da iki tas veya bir tas yemlerini döküyorum. Kış günleri onların da ihtiyaçlarını karşılıyoruz yani aç bırakmıyoruz onları da. Onları da gözetiyoruz, koruyoruz. Çünkü kışın her taraf karla kaplı olduğu için o hayvanlar aç kalıyor. Onlara da yemlerini atıyoruz, onları da besliyoruz. Ama kuşları çıkarttığımız zaman da kovalıyoruz onları.
Arkadaşlar yayını burada bitireyim. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bütün emek veren abilerime, kardeşlerime selam olsun. Emeklerinizin karşılığını fazlasıyla inşallah alırsınız. Bu iş gerçekten emek isteyen, zaman isteyen bir iş, uğraş. Şimdilik hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.